Aranızda gök bilimleriyle ilgilenen var mı? Peki uzaydaki gelişmeleri yakından takip eden? Aslında itiraf etmeliyim ki biz de o kadar çok yakından ilgilenmiyoruz ama bir arkadaşımız var ki uzaydan sorumlu devlet bakanı gibi. Bozkurt Selvi henüz 10 yaşında ama marifetleri çok. Astronomiyi çok seviyor. Bilgisiyle herkesi şaşırtıyor. Laf aramızda Gözde ablanız Bozkurt'a soru sormadan önce çok düşündüğünü söyledi. Araştırmayı seven arkadaşımız hem devlet okulunda hem de çocuk üniversitesinde okuyor. NASA'da görevli bilim insanlarıyla iletişim kuruyor. Merak ettiği sorulara internet aracılığıyla yanıt alıyor. Bozkurt'un çalışma programı yokmuş. Onun için ne zaman çalıştığı değil, ne kadar çalıştığı önemliymiş. İşte Bozkurt'un dünyasına misafir olduk. Bakın daha neler var. Bozkurt Selvi'yi daha yakından tanımaya ne dersiniz arkadaşlar? Bakalım bize neler söyleyecek. Hep birlikte izliyoruz.
Nasıl başladı astronomiye ilgilenmen? Bize biraz bu süreçten bahseder misin?
Çok eskiden 4 yaşındayken ben çok belgesel seyreden biriyim. Televizyonda belgesel seyrederken de en çok astronomi belgesellerinden etkilendim. Kitaplarım genellikle astronomi ağırlıklı ve çoğu da İngilizce, yarısı İngilizce.
Kaç yaşında öğrendin İngilizceyi?
2 yaşında.
Bozkurt'ta astronomiyle ilgili her şey var. Bozkurt, şimdi neler yapacaksın bize elindekiyle?
Bu bir kere bir tane gök atlası. Bunda hangi günlerde gökyüzünün nasıl gözükeceğini gösteriyor. Sizin burcunuzu bulabilirim. Hangi tarihte doğdunuz?
24 Haziran'da.
24 Haziran İkizler.
Astronomiyle ilgili en son NASA ile ilgili bir yarışmaya katıldın. Bize biraz ondan bahseder misin?
Galaksimizden çıkmış bir tane uzay mekiği çizdim. Ödül kazandım. Ödülün adı da Intent.
En son yaptığın çalışma nedir?
Bir tane kara delikler hakkında makale yazmıştım.
Niye kara deliği bu kadar çok seviyorsun? Onunla ilgili araştırmalar yapıyorsun.
Yani çok fazla kütle çekimi olduğu için, yani çok ağır olduğu için ondan hiçbir şey kaçamıyor. Yani evrendeki en hızlı şey ışık bile olduğu halde kaçamıyor.
Hangi bilim adamlarını örnek alıyorsun?
Einstein. Stephen Hawking'in bazı kitaplarını okuyorum. Sonra Michio Kaku diye bir tane Japon bilim adamının bazı internetten videolarını izliyorum.
Astronomi dışında nelerle ilgileniyorsun Bozkurt?
Koleksiyon yapıyorum işte. O gittiğim yerlerin biletlerini alıyorum. Resim yapmayı da seviyorum. Keman çalmayı da seviyorum.
Evet, sırada sokaktaki sevimli dostlarımızla ilgili bir haberimiz var. Sıcaklardan bunalan hayvan arkadaşlarımıza sevindirici bir haber var sırada. Orman Su İşleri Bakanlığı herkese örnek olması gereken bir karar alarak hayvanların susuzluk sıkıntısını çözmek amacıyla su kabı dağıtıyor. Bizler de aynı duyarlılığı göstererek sokaktaki dostlarımıza yardımcı olalım arkadaşlar. Kedilere, köpeklere ve kuşlara sadece sıcak yaz günlerinde değil, her zaman duyarlı kalalım. Muğla'nın Datça ilçesindeki ormanlık alandan dün gece alevler yükseldi. Yangında yaklaşık 10 hektarlık ormanlık alan kül oldu. Ancak şans eseri yangın daha fazla büyümedi. Evet, bu haberi duyduğumuzda herkes gibi biz de çok fazla üzüldük. Muğla'nın Datça ilçesine bağlı Sındı köyünde saat 23 sıralarında çıkan yangında 10 hektarlık bir alan tamamen kül oldu. Yangın sırasında rüzgarın ters istikametten esmesi daha büyük bir tehlikeyi önledi. 250 orman işçisi ve köylülerin çabası sonuç verdi. Alevlerin yayılmasının önüne geçildi. Ancak yerden yapılan müdahale yangını kontrol altına almaya yetmedi. Sabahın ilk ışıklarıyla 3 saat 3 uçak ve 6 helikopter yangın söndürme çalışmalarına katıldı. Keşke yangın büyümeden birileri itfaiye hemen haber vermiş olsaydı arkadaşlar. Böylece çok daha az zararla kurtulmak mümkün olurdu. Avustralya'nın Tazmanya bölgesi sıra dışı bir yarışmaya sahne oldu. Yüzlerce ilköğretim öğrencisi beyinleriyle kaslarını birlikte kullandıkları yarışmada ter döktü. Küçük öğrencilerin matematik problemleriyle böylesine tatlı bir rekabet ve heyecan yaşaması görülmemiş bir şeydi. Minik öğrenciler spor salonunda bir masadan diğerine kıyasıya bir rekabetle koşturup duruyor. Avustralyalı öğrencileri bu kadar heyecanlandıransa bir spor karşılaşması değil. Bu rekabet ve heyecana yol açan sadece matematik soruları. Tazmanya Matematik Derneği son derece sıra dışı ve orijinal bir yarış düzenledi. Öğrenciler 170'in üzerinde takımlar halinde matematikle bayrak yarışını birleştiren müsabakada ter döktü. Sadece kağıt, kalem ve beyinlerini kullanan minikler 200 matematik problemini 45 dakikada çözmek için kıyasıya yarıştı. Matematiği sevdirmek için böyle bir yol bulan öğretmenler büyük ilgi gören yarışmayı devam ettirmeyi umuyor.
Evet, güvenli internet hizmeti test uygulamaları başladı. Hizmetten yararlanmak isteyenler aile veya çocuk profillerini seçebilecek, istemeyenlerse mevcut durumlarına devam edebilecek. Güvenli internet hizmeti test uygulamalarından sonra 22 Kasım'dan itibaren kullanılabilecek. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu gerekli çalışmalarını tamamladıktan sonra güvenli internet hizmeti test uygulamalarına bugün başladı. Güvenli internet hizmeti test uygulamalarından sonra 22 Kasım'dan itibaren devreye girecek. Hizmet alımı tamamen tercihe bağlı olacak. Hizmetten yararlanmak isteyenler aile veya çocuk profillerinden birini tercih edebilecek. İstemeyenlerse mevcut durumlarına devam edebilecek. Ücretsiz olan bu hizmetten yararlanmak için çağrı merkezleri, internet veya abone merkezlerine başvuru yapmak gerekiyor. Evet, uygulamadan memnun kalmayan kullanıcılar isterlerse güvenli internet hizmetini devre dışı bırakabilecek. Evet, bugün gazete okuyamadıysanız arkadaşlar dert etmeyin çünkü biz Haberin Olsun ekibi olarak sizin için okuduk ve kısa kısa haberler hazırladık. Evet arkadaşlar, işte karşınızda günün panosu, haberlerimiz de geldi ve ilk haberimizle başlıyoruz. İşte bu da dünyanın en büyük saat kulesi. Mekke'de törenle açılan bu saat kulesinin yelkovan uzunluğu 22, akrep uzunluğu tam 18 metre. Yapımında 250 kilo altın kullanılan saat 8 kilometre uzaklıktan bile evet saatin kaç olduğunu gösterebilecek. Saati taşıyan kule ise 101 metreyi bulan yüksekliğiyle dünyanın ikinci yüksek binası. Böyle bir saatin olduğu yerde kol saatini takan olur mu acaba <laughs> merak ediyoruz. Ve sıradaki haberimize geçiyoruz. İngiliz çift 8.000 sterlinlik, yani bizim paramızla 24.000 TL yüz gerdirme ameliyatıyla köpeklerini kör olmaktan kurtardı. Tazı cinsi köpeğin yüzü sarkık olduğu için gözlerini ve dolayısıyla görmesini engelliyordu. Evet, köpek kör olma tehlikesiyle karşı karşıya kalınca köpek ameliyat kararının ardından 3 saatlik operasyonla sağlığına kavuştu. Dünyada onca sorun varken sadece böyle bir soruna öncelik vermek farklı bir bakış açısı olsa gerek diyoruz. Ve son haberimize geçiyoruz. Amazon Köyü. Evet, Samsun Batı Park'ta yapılan Amazon Köyü'ne Amazon kadınlarının heykelleri yerleştirilmeye başlandı. Projenin amacı ise görsel ve sanatsal çalışmalar yaparak efsane savaşçı kadınların yaşamlarını anlatmaya çalışmak. Yaklaşık 2500 metrekarelik Amazon Köyü'ne yerleştirilen Amazon kadın heykelleri için gerçek saç, protez göz, deri görünümü veren özel silikon madde kullanıldı. Efsaneye göre Amazon kadınları 3000 yıl önce yaşamış bir kavimin üyeleri.
Ve bakalım spor dünyasında neler oluyor? Hızlı bir spor turu atıyoruz. Yıldız Kız Milli Voleybol takımımız tarihi bir başarıya imza attı. Milliler Dünya Şampiyonası finalinde Çin'i yenerek geleceğimizin emin ellerde olduğunu gösterdi. Filenin sultanları katıldığı her şampiyonada başarılarıyla göz dolduruyor. Sultanların başarısının tesadüf olmadığı bugün bir kez daha kanıtlandı. Geleceğin yıldızları dünya şampiyonu oldu. Cincinnati tenis turnuvasında hem tek erkeklerde hem de tek bayanlarda finalistler belli oldu. Tek erkekler finali Sırp Novak Djokovic ile İskoç Andy Murray, tek bayanlar finali ise Rus Maria Sharapova ile Sırp Jelena Jankovic arasında oynanacak. Basketbol milli takımımız Beko Süper Kupası'ndaki son maçında ev sahibi Almanya'ya 64-52 yenildi. 12 dev adam turnuvayı tek galibiyetle 3. olarak tamamlarken Yunanistan 3'te 3 yaparak şampiyon oldu. Çin'in Shenzhen şehrinde devam eden 26. Dünya Üniversiteler Yaz Oyunları'nda Türkiye 6 madalya daha kazandı. Altın madalya atletizmde kadınlar 1500 metre finalinde Aslı Çakır Alptekin'den geldi. Fatih Bilgiç ise erkekler yarım maratonunda altın madalyayı foto finişte elinden kaçırdı. Tekvando'daki başarısını sürdüren Türk takımı ise bugün 3 madalya birden kazandı. Türkiye şu ana kadar 5 altın, 6 gümüş ve 6 bronz toplam 17 madalya kazandı.